TFF 2. Lig Beyaz Grup takımlarından Eşin Grup Nazilli Belediyespor, prensipte anlaşmaya vardığı teknik direktör Mesut Toros ile 1,5 yıllığına sözleşme imzaladı. 53 yaşındaki çalıştırıcı için Gazi Mustafa Kemal Atatürk Spor Kompleksinde imza töreni düzenlendi. Eşin Grup Nazilli Belediyespor ile ikinci kez yolları kesişen teknik direktör Mesut Toros, 2 yıl aradan sonra tekrardan geldiği takım için "Hayallerimiz var bizim. Bu hedefe doğru dimdik yürüyeceğiz" dedi. Gazi Mustafa Kemal Atatürk Spor Kompleksinde düzenlenen imza törenine Kulüp Başkanı Ünal Önal ve Nazilli Belediye Başkanı Kürşat Engin Özcan ile yöneticiler katıldı. Mesut Toros kendisini 1,5 yıllığına siyah beyazlı renklere bağlayan sözleşmeye imza attı.
Nazilli Spor için bugün bir farklı günümüz oldu gene. Bir tekrar bir başlangıç yapacağız. Hocamızın, Mesut Toros hocamızla bugün itibariyle tekrar anlaştık. Ve bugünden itibaren hocamız Mesut Toros hocamız oldu. Daha önce de bizle beraber görev yapmış ve takımımızı şampiyon etmiş bir hocamız. Bizim gönlümüzde hep bir kenarında var olan bir hocamızdı. Şunu gördüm. Mesut hocamızı sizler gördünüz. Hemen hocam hoş geldiniz diyorsunuz. Yöneticilerim geliyor. Bugün buraya katılan yöneticilerimden hemen hocam hoş geldin diyor. Yani hocam bizim camiamıza, bizim Nazilli'mize yabancı olmayan, sizlerle kaynaşmış, bizlerle kaynaşmış, sevgi ve saygımızı kazanmış bir hocam. Bu yönden çok da sevindim. Sizlerin bu kadar kalabalık gelmeniz bile hocamın kıymetini bizi de göstermiş oldu. Hocamızla çok kısa transfer görüşmesi yaptık. Ona hemen parantez için söylemek isterim. Hocam bize hiç zorluk koşmadı. Hiçbir şekilde Nazilli'ye gelmek için farklı şeyler veya farklı şekilde konuşmadı. Direkt ben Nazilli'yi çok seviyorum. Nazilli'de seve seve çalışırım dedi. Bu yüzden de huzurunuzda tüm Nazilli adına kendisine teşekkür edeyim. Bugünden itibaren hocamız kulübümüzün başındadır. Bugünden itibaren sorumlu odur, yetkili odur. Ben kendisine başarılar dileyim. Tüm Nazilli'mize, kulübümüze, hepimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ederim.
Facebook hatırlatıyor. Arada bir fotoğrafları görüyoruz. Bazen biz olayların yoğunluğu içerisinde geçmişteki anıları unutsak da dijital dünyanın güzel hatırlatmaları var. Hayatımıza kazandığı güzel değerlerden bir tanesi var. Biz hocamla beraber kupayı kaldırdık. Yomra'da zorlu süreci beraber yaşadık. Aldığı noktadan işte 8 tane ihtimalin birlikte gerçekleşip de şampiyon olmasının söz konusu olduğu bir ortamda o şampiyonluk kupasını Nazilli'ye ikinci kez getirdiler. Kendilerine müteşekkiriz. Ama tatlı ama acı anılarımız var. Ama biz hocamla her zaman elektriğimiz uyuştu.
Evet.
Nazilli'yle de uyuştu. Kendisinin gerçekten çok büyük emekleri var.
Futbol camiasında da kıymetli bir isim. Biz onunla birlikte çalışmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. İşte geçen sene gelir gelmez altyapıdan genç arkadaşlarımızı A takımına kazandırması, futbolcu arkadaşlarımızın daha disiplinli hareket etmesi, şampiyonluk yolundaki mücadeleleri, kendisinin motivasyonu, insan ilişkileri bizim için kıymetli bir insan, çok sevdiğimiz bir insan. Birlikte çalışıyor olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İnşallah bir şampiyonluk daha bekliyoruz hocamdan.
Biz kendi adımıza zorlu geçen bir süreçte teknik ekibimizle birlikte karar verip yollarımızı ayırdık ve bu süreç içinde gerçekten bu futbol dünyasında bir şeyler kattığımızı düşünüyoruz ve birçok teklifler geldi. Gazeteye düştüğünden beri, internet sitelerine düştüğünden beri ama tabii ki görüşmelerimiz oldu. Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Ben sevildiğim, sayıldığım yere döndüğüm için çok mutluyum. Burada ben saygıyı fazlasıyla gördüm, sevgiyi de fazlasıyla gördüm. Benim çalışma ortamım çok zorlu ortamlarda gelişiyor. Burada mutlu olduğumu hissettim. Mutlu olduğunuz yerde düşündüğünüz başarıyı, istediğiniz başarıyı kısa zamanda yakalarsınız diye düşünüyorum. Burada olmaktan mutluyum. Şunu da belirtmek istiyorum. Ben Nazilli Spor Kulübü ile dün akşam anlaştım. Daha önce hiçbir görüşmemiz olmadı. Etiğe sığmayan hiçbir şey ne başkanımız yaptı ne biz teknik heyet olarak yaptık. Kulüp adına yakışır, şehre yakışır hareketlerde bulunduk ve dün akşam da 5 dakikalık bir görüşmeden sonra daha sonrası yemek devam etti. Anlaştık. Tabii ki bizim de hayallerimiz var. Bunu her zaman söyledik. İnşallah bu uzun süreli olur. Daha önce birlikteliğimiz belki Türkiye'de hiç yaşanmayacak bir şampiyonluk yaşandı. Bu da insanların iyi niyetinden kaynaklanmıştır. Niyetiniz neyse akıbetiniz de olmuştur. Buraya ilk geldiğimde ilk maçı kaybetmiştik biliyorsunuz. Ağrı maçını ikinci maçta da berabere kalmıştık. 2-0'da öndeydik. Ve ben teknik direktör olarak şunu düşündüm. O iki maç sürecince buradaki yaşanan olayları gördüm. Dışarıda yazılanları gördüm. Ve dedim ki ben doğru yerdeyim. Çünkü futbol dünyası çok acımasız. Günlük yaşanıyor. Herkes günlük karar veriyor. O günde bu şehir taraftar, yöneticilerimiz, başkanımız, belediye başkanımız bize o kadar inanmış ki bir tane olumsuz bir şey gelmedi. Ondan sonra seri galibiyetler alarak Allah'ın bize nasip etti, o önemli şampiyonluğu yaşadık. Şimdi sezon başı burada olan hocamıza teşekkür ediyorum. Kaliteli bir takım kurmuş. Ondan sonra gelen hocamıza teşekkür ediyoruz. Biz silkinişle birlikte alınan sonuçlar oldu. Onlara tekrar teşekkür ediyorum.
Güzel bir takım kurmuşlar. Bence gelen oyuncular da bu şehre, burası bir camia, mutlu olduğunu düşünüyorum. Burada herkes taraftarından malzemecisine, işte belediye başkanımıza kadar bütün enerjisini bir yerde sinerji yaratırsak futbolcularımız bir şehir önümüzdeki haftalarda hedefimizi belirleyecek diye düşünüyorum. Takıma da güveniyoruz, oyuncularımıza güveniyoruz. Dediğim gibi burada çok rahat bir çalışma ortamı var. Herkes kendi işini yapıyor. Daha önce de söylemiştim. En önemlisi herkes birbirine çok saygı gösteriyor. Bu benim için çok önemli. O saygıyı gördükten sonra bizler daha fazla saygı gösteriyoruz. Ve daha çok inançla çalışıyoruz. Mutluyum. Nazilli'ye, bu camiaya hayırlısı olsun. 1,5 yıllık bir anlaşma söz konusu. Dediğim gibi 5 dakikada bitti. Hiçbir sıkıntımız yok. Umarım bu süreç içinde bizim yapmamız ne gereken varsa, sahada neler üretmek istiyorsak, daha önce yaptığımız gibi, tabii altyapıya da önem verdiğimi biliyorsunuz.
Ali abi.